Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün size daha önce yemediğiniz şakşuka tarifini vereceğim. Farklı bir görünüm olan. İsterseniz malzemelerine geçelim. Öncelikle 3 adet orta boy bostan patlıcan. Ben video daha uzamasın diye dilimledim. Tuzlu suda beklettim. 3 adet domates, 2 yeşil biber, 1 adet kapya biber buzluktan çıkarttım. 3 adet patlıcanın kalan kısımlarını küp şeklinde doğradım. 2 adet patates, yarım fincan sıvı yağ, 1 tatlı kaşığı tuz, 2 diş sarımsak. Kızartmak için sıvı yağ. Şimdi biberleri doğradım. Kapya biberleri doğradım. Domatesleri rendeledim bu arada. Şimdi patlıcanlarımızı kızartmaya başlıyorum. Sırasıyla iç patlıcanlarımızı kızartacağım. Patatesleri kızartacağım. Son biberleri kızartacağım ve aşamalarıyla birlikte göreceğiz. Evet, patlıcanlarımız kızarırken biz de domates sosunu yapalım. Öncelikle az yağ ekliyorum. Biraz ısındıktan sonra domatesimi ekleyeceğim. Domateslerimi ekledim. Evet, sosumuz biraz pişti, domates sosumuz. Bu aşamadayken sarımsak ekliyorum. Rendeledim. Tuzunu ekliyorum. Biraz daha pişmesi gerekiyor. Tam kıvamında olması için, hem sarımsağı lezzetini içine vermesi için. En son olarak şakşukamızın üzerine gezdireceğim. Patateslerimiz kızardı. Patlıcanlarımız da kızardı. Sırasıyla diğerlerini de kızartacağım.
Patlıcanlarımız da kızardı. İçine koymak için. İyice süzdürüyoruz yağını. Kapya biberlerimiz de kızardı. İyice yağını süzdürüyoruz. Evet arkadaşlar, ben şimdi daha öncesinden diğerlerini koydum. Bir tanesini ayırdım görmeniz açısından. Patateslerimi alta koyuyorum. Ardından biberlerimi ekliyorum. Patlıcanlarımı koyuyorum. Kapya biberlerimi koyuyorum. Siz daha büyük bostan patlıcanla yaparsanız daha büyük olabilir. Benim bostan patlıcanım biraz daha orta boydu. Ama gene de güzel oldu. Üzerine yaptığım sostan gezdiriyorum. Bu şekilde. Üzerine istediğiniz gibi isterseniz maydanoz koyabilirsiniz. Bizim evde maydanoz sevilmediği için ben koymuyorum.